Evet, serimizin yirminci günündeyiz. Bugün kalça bacak çalışacağız birlikte. Yanınızda şöyle küçük bir bant olmasını istiyorum. Eğer böyle bir bant yoksa evde bir külotlu çorabı bile bağlayıp bu şekilde bir direnç oluşturabilirsiniz. Ya da yoksa hiçbir şey yapmadan da ekipman kullanmadan harekete devam edebilirsiniz. İlk önce hareketlere yüzüstü yatarak başlıyorum. Yüzüstü yatıyorum. Ayak parmak uçlarımı uzattım. Point'te bekledim. Şimdi başımı koyduktan sonra nefes aldım verirken ayağım point'teyken sağ bacağımı yukarıya doğru kaldırdım. Dizimi hiç kırmadan iniyorum aşağı. Alnım yerde, al nefes verirken sağ bacağı kaldır. Tekrardan indiriyorsun. Al nefes. üç, dört, beş. Çok fazla kaldırmana gerek yok ama dizini kırmamaya özen göster. altı, yedi, sekiz. Duyabilmeniz için ben başımı çevireceğim. Sizin başınız yerde düz olsun. dokuz, on. Şimdi bıraktım sağ bacağı, soldan devam ediyorum. bir, iki, üç. Parmak ucum hep uzun duruyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez yapıyorum. Her iki tarafı da üçer set yapıp bu hareketi tamamlıyoruz. Evet, şimdi geçiyorum ikinci harekete. İkinci harekette nefes aldım verirken bacakların ikisini birden yukarıya kaldırdım. Burada bekliyorum. Başlangıç noktam burası olacak. Tekrardan al nefes verirken sağ bacağını al flex'e çek kendine iki tekme at. Tekrardan dön geriye. Çek kendine iki tekme at kalçaya doğru. Tekrardan düzelttim. Al nefesini. üç, dört, iki kesik nefes. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Uzattın, koy bacakları. Biraz dinlenmeni istiyorum.
Bu hareket bel sorunu olanlar için çok uygun değil. Yapıyorsanız da daha az tekrarla yapmaya çalışın. Onu tamamlamaya çalışmayın. Belinizin sıkışmadığından emin olun. Ee, hareket boyunca iki bacak da yukarıda kalacak. İkisinin de parmak ucu pointte olacak ve dizleri kesinlikle kırmıyorum. Şimdi geçiyorum. Diğer bacağımdan devam ediyorum aynısına. Aldım nefes. Önce başlangıç noktam neresiydi? Yukarı çıktım. Al nefes verirken bir, iki kesik nefes, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez yaptım ve indirdim bacakları. Bu hareket sonrasında bir kalkıp çocuk pozisyonuna geliyorum. Belimin rahatlaması için. Dinlendikten sonra diğerine geçiyorum. Evet, yine üçüncü hareketimi de yüzüstü yatarak yapıyorum. Yattıktan sonra dizleri kalçaya doğru kırdım. Burada dikkat edeceğim şey şu olacak. Topukları birleştirdim. Ayak parmak uçları şöyle dışarı doğru açılacak V şeklinde. Koydum başımı yere. Aldım nefes verirken topukları birbirine bastırarak tavanı itiyormuşum gibi yukarı kalkıyorum. İn tekrardan aşağı. Topukları birbirine bastırmam çok önemli çünkü orada arka bacak ve kalçanın yanı sıra iç bacağı da çalıştırıyorum. Aldım nefes verirken iki, parmak uçları yere doğru baksın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz. Şimdi buradan küçük küçük pulse yapıyorum yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım, dinleniyorum. Evet, şimdi lastiği kullanarak devam ediyoruz. Lastiği dizlerime geçiriyorum. Masa pozisyonuna geleceğim. Buradan devam ediyorum harekete. Lastik dizlerimin altında kalsın bir tarafı. Eller omuzların altında. Evet. Şimdi lastiği sağ bacağımın altına aldım. Önce sol bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Güzelce yerleştikten sonra nefes aldım verirken sol bacak yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dizim kalçamın hizasına gelsin yeterli. İstediğim şey bu. Şimdi geçiyorum diğer bacağıma. Yine sol dizin altına koy lastiğini. Ellerini güzelce yerleştirdin. Evet. Nefes aldım verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez. Ve koydun dizini, dinleniyorsun. Yine her iki taraf için de üç set yapmanızı istiyorum bunu. Evet, şimdi son hareketimizde yine lastik kullanacağız. Zorlanırsanız hareket süresince lastiği çıkarıp da devam edebilirsiniz. Yine önce sağ bacağımdan başlıyorum. Solun altına lastiği yerleştirdim. Sağ bacağımı kaldırdım. Kalça hizasına kadar uzatıyorum. Parmak ucum pointte. Şimdi ayağı al flex'e çek kalçaya doğru. Tekrardan düzelttin bir. Al flex'e kır dizini. Tekrar düzelt iki. üç. Diz hiç kalçanın altına düşmüyor. dört. beş. altı. yedi. sekiz. Bacağın arka tarafını çok iyi hissetmeniz gerekiyor. Son kez yapıyorum. Çektin, koy dizini. Şimdi geçiyorum diğer bacakta. Evet, sağ tarafa koyduk lastiği. Sağ dizin altına yerleştirdim. Geldim, sol bacakla yukarıdayım, parmak ucu pointte. Şimdi parmak ucunu al flex'e kır kalçaya doğru, uzat bir. Al flex'e kır kalçaya doğru, iki, üç, dört, kesinlikle acele etmiyorsun, beş, altı, yedi, lastik dizi çekecek, direnç oluşturuyorsun, sekiz, dokuz, on ve koy dizini yere. üç set yapıyorsun ve seriyi tamamlıyorsun.
Alnım yerde, al nefes verirken sağ bacağı kaldır. Tekrardan indiriyorsun. Al nefes. üç, dört, beş. Çok fazla kaldırmana gerek yok ama dizini kırmamaya özen göster. altı, yedi, sekiz. Duyabilmeniz için ben başımı çevireceğim. Sizin başınız yerde düz olsun. dokuz, on. Şimdi bıraktım sağ bacağı, soldan devam ediyorum. bir, iki, üç. Parmak ucum hep uzun duruyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez yapıyorum. Her iki tarafı da üçer set yapıp bu hareketi tamamlıyoruz. Başlangıç noktam burası olacak. Tekrardan al nefes verirken sağ bacağını al flex'e çek kendine iki tekme at. Tekrardan dön geriye. Çek kendine iki tekme at kalçaya doğru. Tekrardan düzelttim. Al nefesini. üç, dört, iki kesik nefes. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Uzattın, koy bacakları. Biraz dinlenmeni istiyorum. Şimdi geçiyorum, diğer bacağımdan devam ediyorum aynısına. Aldım nefes. Önce başlangıç noktam neresiydi? Yukarı çıktım. Al nefes verirken bir, iki kesik nefes, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez yaptım ve indirdim bacakları. Bu hareket sonrasında bir kalkıp çocuk pozisyonuna geliyorum. Belimin rahatlaması için. Dinlendikten sonra diğerine geçiyorum.
Dizleri kalçaya doğru kırdım. Burada dikkat edeceğim şey şu olacak. Topukları birleştirdim. Ayak parmak uçları şöyle dışarı doğru açılacak V şeklinde. Koydum başımı yere. Aldım nefes verirken topukları birbirine bastırarak tavanı itiyormuşum gibi yukarı kalkıyorum. İn tekrardan aşağı. Topukları birbirine bastırmam çok önemli çünkü orada arka bacak ve kalçanın yanı sıra iç bacağı da çalıştırıyorum. Aldım nefes verirken iki, parmak uçları yere doğru baksın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz. Şimdi buradan küçük küçük pulse yapıyorum yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım, dinleniyorum. Şimdi lastiği sağ bacağımın altına aldım. Önce sol bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Güzelce yerleştikten sonra nefes aldım verirken sol bacak yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dizim kalçamın hizasına gelsin yeterli. İstediğim şey bu. Şimdi geçiyorum diğer bacağıma. Yine sol dizin altına koy lastiğini. Ellerini güzelce yerleştirdin. Evet. Nefes aldım verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez. Ve koydun dizini, dinleniyorsun. Yine her iki taraf için de üç set yapmanızı istiyorum bunu. Sağ bacağımı kaldırdım. Kalça hizasına kadar uzatıyorum. Parmak ucum pointte. Şimdi ayağı al flex'e çek kalçaya doğru. Tekrardan düzelttin bir. Al flex'e kır dizini. Tekrar düzelt iki.
üç. Diz hiç kalçanın altına düşmüyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bacağın arka tarafını çok iyi hissetmeniz gerekiyor. Son kez yapıyorum. Çektin, koy dizini. Şimdi geçiyorum diğer bacakta. Evet, sağ tarafa koyduk lastiği. Sağ dizin altına yerleştirdim. Geldim, sol bacakla yukarıdayım, parmak ucu pointte. Şimdi parmak ucunu al flex'e kır kalçaya doğru uzat bir. Al flex'e kır kalçaya doğru iki, üç, dört. Kesinlikle acele etmiyorsun. beş, altı, yedi. Lastik dizi çekecek, direnç oluşturuyorsun. sekiz, dokuz, on ve koy dizini yere. üç set yapıyorsun ve seriyi tamamlıyorsun. Alnım yerde, al nefes verirken sağ bacağı kaldır. Tekrardan indiriyorsun. Al nefes. üç, dört, beş. Çok fazla kaldırmana gerek yok ama dizini kırmamaya özen göster. altı, yedi, sekiz. Duyabilmeniz için ben başımı çevireceğim. Sizin başınız yerde düz olsun. dokuz, on. Şimdi bıraktım sağ bacağı, soldan devam ediyorum. bir, iki, üç. Parmak ucum hep uzun duruyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez yapıyorum. Her iki tarafı da üçer set yapıp bu hareketi tamamlıyoruz. Başlangıç noktam burası olacak. Tekrardan al nefes verirken sağ bacağını al flex'e çek kendine iki tekme at. Tekrardan dön geriye. Çek kendine iki tekme at kalçaya doğru. Tekrardan düzelttim. Al nefesini. üç, dört, iki kesik nefes. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, uzattın, koy bacakları. Biraz dinlenmeni istiyorum. Şimdi geçiyorum, diğer bacağımdan devam ediyorum aynısına. Aldım nefes. Önce başlangıç noktam neresiydi? Yukarı çıktım. Al nefes verirken bir, iki kesik nefes, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez yaptım ve indirdim bacakları. Bu hareket sonrasında bir kalkıp çocuk pozisyonuna geliyorum. Belimin rahatlaması için. Dinlendikten sonra diğerine geçiyorum. Dizleri kalçaya doğru kırdım. Burada dikkat edeceğim şey şu olacak. Topukları birleştirdim. Ayak parmak uçları şöyle dışarı doğru açılacak V şeklinde. Koydum başımı yere. Aldım nefes verirken topukları birbirine bastırarak tavanı itiyormuşum gibi yukarı kalkıyorum. İn tekrardan aşağı. Topukları birbirine bastırmam çok önemli çünkü orada arka bacak ve kalçanın yanı sıra iç bacağı da çalıştırıyorum. Aldım nefes verirken iki, parmak uçları yere doğru baksın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz. Şimdi buradan küçük küçük pulse yapıyorum yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım, dinleniyorum. Şimdi lastiği sağ bacağımın altına aldım. Önce sol bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Güzelce yerleştikten sonra nefes aldım verirken sol bacak yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dizim kalçamın hizasına gelsin yeterli. İstediğim şey bu. Şimdi geçiyorum diğer bacağıma. Yine sol dizin altına koy lastiğini. Ellerini güzelce yerleştirdin. Evet. Nefes aldım verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez. Ve koydun dizini, dinleniyorsun. Yine her iki taraf için de üç set yapmanızı istiyorum bunu. Sağ bacağımı kaldırdım. Kalça hizasına kadar uzatıyorum. Parmak ucum pointte. Şimdi ayağı al flex'e çek kalçaya doğru. Tekrardan düzelttin bir. Al flex'e kır dizini. Tekrar düzelt iki. üç. Diz hiç kalçanın altına düşmüyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bacağın arka tarafını çok iyi hissetmeniz gerekiyor. Son kez yapıyorum. Çektin, koy dizini. Şimdi geçiyorum diğer bacakta. Evet, sağ tarafa koyduk lastiği. Sağ dizin altına yerleştirdim. Geldim, sol bacakla yukarıdayım, parmak ucu pointte. Şimdi parmak ucunu al flex'e kır kalçaya doğru uzat bir. Al flex'e kır kalçaya doğru iki, üç, dört. Kesinlikle acele etmiyorsun. beş, altı, yedi. Lastik dizi çekecek, direnç oluşturuyorsun. sekiz, dokuz, on ve koy dizini yere.